Sıkıntı yaşarız hiç.
Korktun mu?
Doğru. Düşebilir miyim diyorsun ya?
Eğer bırakırsan kendi dengeni sağlayamazsan düşer.
<laughs>
Ha, çocuk olsa bir çocuk tutarız ama seni tutamayız yani, mümkün değil.
Evet. <laughs>
Doğrusu o.
Bir kere eğer siz eşeğe bindim, düştüm, başım yarıldı.
Ha.
Bundan sonra o ne eşi?
İşte bu iş bu. Bu iş böyle.
<laughs> Ne ata eşi.
Valla ben ben yok yok hiçbir şey yok.
Ayaklarımı sıkayım mı iyice?
Rahat durursan hiç düşmezsin.
Ha, tamam.
Sıkmana gerek yok.
Çünkü at anlıyormuş abi. Sürücünün şey olduğunu, acemi olduğunu anlıyormuş.
Sen sen ben ne diyorsam onu yap. Sen rahat üstünde orayı bırakma sadece.
Tamam. Tamam tamam.
Orayı bırak.
Ne? E,
Baba dönmez, rahat ol diyorum ben. Bir şey yok.
İstersen dönek abi, yeter ya.
Yok yok dönmez.
He?
Rahat ol, dönmez.
Yok dönelim diyorum yani, yeter.
Bitsin diyor, yeter diyor.
Peki. Yeter bu kadar ya.
Korktun ya. Niye korktun böyle?
<laughs>
Korkmana gerek yok diyorum ben.
Bilmiyorum, fotoğraf da çekilmez ya.
Ben bu, hayır ben bunu salmam.
Tamam.
Sen oradan düşmedikten sonra ben bunu salmam.
Tamam. <laughs> Tamam.
Bu beni yedi metre beni yerde sürükledi, ben yine bunu salmadım.
He.
Evet.
Evet. Ha, iyi Allah.